Beluga'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Pokemon türleri nedir, nerelerde bulunurlar ve hangi tür hangi türe üstündür, yaşam alanları nelerdir, savaş güçleri ve zayıf noktaları nelerdir gibi bilgiler vereceğim. Toplamda on sekiz çeşit Pokemon var arkadaşlar. Bunu bir taş, kağıt, makas oyunu gibi düşünebilirsiniz. Oyunda birinci jenerasyon yüz elli bir adet Pokemon var. Bunların altmış yedisi çift türe aitken seksen dört tanesi tek bir türe ait. En çok Pokemon yüzdesel olarak zehir, su ve normal türlerde varken en az paya ise hayalet, ejder, çelik ve karanlık Pokemonlar sahip. Pokemon çeşitleri gym savaşlarında çok önemli arkadaşlar. Normal Pokemonlar hemen hemen her yerde bulunurken ateş Pokemonları nispeten daha sıcak iklimlerde bulunuyor. Su Pokemonları su bulunabilen göl, ırmak, havuz, çeşme gibi yerlerde bulunabiliyor. Üstün olduğu türler ateş, yer, kaya, zayıf kaldığı türler ise elektrik ve çimen Pokemonları. Çimen Pokemonları çiftlikler, parklar, bahçeler, golf sahaları, orman gibi yerlerde var. Kaya Pokemonları park yerleri, tren istasyonları, otobanlar, A V M'ler gibi büyük binalarda var. Yer Pokemon'u çamurlu yerlerde, garajlarda, oyun parklarında, yollarda bulunabiliyor. Böcek Pokemonlar bahçelerde, çiftliklerde, tarlalarda, golf sahalarında ve küçük patikalarda var. Elektrik Pokemonlar endüstriyel alanlarda, okullarda, kampüslerde ve mermer alanlarda var. Ejder Pokemonlar meşhur yerlerde, kent simgelerine yakın yerlerde bulunabiliyor. Peri Pokemonlar yerel kent simgelerinin olduğu yerlerde ya da kilise ve mezarlıklarda bulunabiliyor. Dövüşçül Pokemonlar spor salonları ve stadyumlarda bulunabiliyor. Zehirli türler bataklıklarda ve çamurumsu göl gibi yerlerde bulunabiliyor. Hayalet Pokemonlar ise kiliselerin etrafında ve geceleri otoparklarda görülmüş. Buz Pokemonları ise sulak alanlara yakın çimenlik yerler yanında ve tabii ki buz ve kar dolu her yerde var. Psişik Pokemonlar hastane etrafları ve geceleri konut etraflarında olabiliyormuş. Uçan Pokemonlar çiftlikler, ormanlar, doğal alanlar ve oyun yerlerinde var. Çelik Pokemonlar büyük yapıların iç ve dışları ve istasyon gibi yerlerde var. Karanlık Pokemon oyunda daha görünmemiş galiba ama bu tiyatro ve sinemalarda bulunabiliyormuş. Genel Pokemon türleri bu şekilde arkadaşlar. Dövüşçül, elektrik, böcek vesaire. Burada tablo verdim. Bir de böyle bir tablo var. Yukarıdaki kısım savunmayı, sol taraftaki, e, sütunda saldırıyı ifade ediyor. Mesela uçan tür bir Pokemon çeşidi böcek artı çimen türünde bir Pokemon'a saldırıyorsa saldırılan taraf dört kat daha fazla darbe alıyor demek. Ama yer Pokemon'u ile böcek artı çimene saldırıyorsa normalin dörtte bir kadar zarar verebilirdik anlamına geliyor. Aynı şekilde ateş artı kaya Pokemon'u çimene saldırırsa dört kat daha hasar verir anlamına geliyor. Sol tarafa saldıran sağ yukarı satırı da saldırılan olarak düşünerek hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Bu da türlere göre efektiflik tablosu. Yani zehir ve çelik Pokemon'u peri Pokemon'undan üstün, peri Pokemon'u da saldırı, ejder ve karanlık Pokemon'dan üstün demek. Ya da en alta baktığımızda mesela saldırı Pokemon'u normal Pokemon'dan üstün demek.
Ya da yer Pokemon'u elektrik Pokemon'dan üstün ama elektrik Pokemon da su ve uçan Pokemon'dan üstün demek. Pokemon türleri içerisinde en iyi ve en kötü saldırı yüzdeleri ortalamaları alınarak bir kıyaslama yapılmış arkadaşlar ve en iyi saldırı Pokemon'u psişik türler çıkmış. Yine en iyi ve en kötü savunma yüzdeleri ortalamalarına bakılınca en iyi savunma Pokemon'u ise hayalet türler çıkmış. Pokemon türleri gym savaşlarında önemli demiştik. Tür hareketine göre de bonus kazanıyorsunuz demek bu. Yani mesela Pikachu elektrik türü olduğu için normal hareketlerin dışında Thunder Shock ya da Thunder Wave gibi hareketler yaparsa bonus puan kazanıyor. Aynı şekilde e, gym'de her çeşit Pokemon olmasına özen gösterirseniz gelebilecek her türlü saldırıya karşı da hazırlıklı olursunuz. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum ve videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Beni aynı zamanda Facebook'ta Beluga Official sayfasından da takip edebilirsiniz. Orada daha güncel içerikler paylaşıyorum bazen.